Niye o zaman eve getirip misafir ettiniz?
Şimdi önemli bir isim Ekrem Bey, Turan'ın amcasının oğlu. Ekrem Kuruçay hatta, o da bize söyleyecekleri varmış. Ekrem Bey,
Buyurun Esra Hanım, iyi akşamlar, hayırlı yayınlar.
iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun.
Siz Ekrem Bey, siz de birebir şahitlerden birisiniz. Bu olaylarla ilgili ne söylemek istersiniz?
Vallahi ben Esra Hanım, ben onun ayağının falan kırıldığını bilmiyordum. Ee, benim ailemin telefonuna WhatsApp'tan alçılı ayağını çekip bize göndermişti.
Evet.
Evet, ayağım kırıldı böyle böyle diye biz kalkıp gittik onların oraya, amcam bile yani.
Hı hı. Evet.
<clears throat> O arada vardığımızda Güllü e, sandalyede alçılı vaziyette oturuyordu.
Hı hı.
Ayağı artık alçılıydı, kırık, çıkık ben bilmem onu.
Alçılı. Hı hı.
Kırmışlar değil mi?
Ondan sonra da
Gördün.
Bir dakika.
evet e, çok üzüntülü, hepsi de üzüntülüydü Allah'ın ya doğrusu yani e, Güllü de, o amcamgil de çok üzüntülü çünkü öyle bir kaza geçirmişler artık.
Hı hı. Peki kazayı size nasıl anlattılar?
Öyle bir şey.
Nasıl geçirmiş kazayı?
Bir dakika Esra Hanım, ben zaten ona geleceğim. Ondan sonra dedim ki ya siz kaç günlük evlisiniz? Daha dört ay olmadı yani. Sizin aranızda ne var böyle hemen bir anda birbirinize şey yaptınız? E, Güllü'ye dedim, kızım dedim bak. Güllü beni iyi tanıyor. Bak konuştuk, sorabilirsiniz de beraber konuştuk yani.
Hı hı.
Evet Ekrem abi.
Güllü kızım yani.
Evet Ekrem abi. Doğruyu konuş Ekrem abi. Dört kızım var. Lütfen doğruyu konuş.
Güllü, Güllü zaten ben, sen beni iyi tanıyorsun. Ben hiçbir zaman yalan konuşmadım. Ben Allah'ın senin konuştuklarını söyleyeceğim.
Doğruyu konuş. Amcan o senin. Muhittin Kuruçay amcan. Amcan olarak konuşma. Ben de senin gelinin, hala gelinin olarak görüyorsan orada dört ay boyunca gelinleri oldum.
Yavrucum,
Sen beni gördün. Ben kendimi atacak bir insan değilim. Sen orada mıydın Ekrem abi?
yavrucum bak ben sana ya
Şimdi bir dinleyelim
Dinleyelim bir
kızım,
bakalım. Siz anlatın size söylenenleri.
Ekrem Bey.
Siz
ya kızıcığım birazcık sus, ben konuşayım ondan bak ben kimsenin için söylemem.
Ben dinliyorum.
Ben amcam için de senin için de söylemem.
Ben dinliyorum seni. Ben dinliyorum.
Tamam. Siz bana anlatın Ekrem Bey, dinliyorum.
Esra Hanım ondan e, Esra Hanım ben buna e, Güllü'ye dedim ki Güllü kızım yani siz dört aylık bir evlisiniz.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz? Dedi ki Am Ekrem amca dedi bu, e, Turan'la biz dedi tartıştık dedi.
Hı hı.
Turan'la tartışınca dedi e, tartıştık dedi. Ondan sonra dedi bunlar gitti dedi. Hayvan pazarına.
Evet.
Evet doğru.
Güllü'ye sorabilirsin yani bunu söyleyen,
Doğru.
Tamam, sonra?
Doğru. Ben de aynısını anlatıyorum zaten kaç gündür.
evet söyleyen birebir Güllü yani ben yalan filan kattığım yok.
Tamam, hayvan pazarına gitti.
Ondan sonra ondan sonra dedi Ekrem amca çok sinirlenmiştim dedi. Ama haddinden fazla bir de psikolojim aşırı bozuktu zaten dedi.
Hı hı.
Hayır öyle bir şey demedim.
Ondan sonra dedi
Bir dakika.
Dinleyelim.
intihar amaçlı değil bak. İntihar amaçlı değil. Sadece aklıma gelen dedi. Yanıma cep telefonumu aldım ve kendimi camdan aşağı sarkıttım. Sarkıttığım zaman da kollarım beni dayandırmadı. Yani kendi vücudunu direkt aşağı sallıyor, pencereden tutuyor.
Yani e, şey şunu söyleyeceğim, yani kendini aşağı sarkıtıyor. O sinirle mi, öfkeyle yapıyor?
Evet, evet Esra Hanım. Kendine söylediği bu.
Hı hı.
Ondan sonra intihar amaçlı ya da hoplama amaçlı değil.
Ya.
Sallamıştı.
Yüksek kalınca altta ne kalır? iki metre ya da bir buçuk metre.
Hayır.
İki buçuk metre.
E, kolları dayandırmayınca e, kendini bırakmıştı.
Hayır.
O
Hayır.
Ha.
arada bak Güllü diyor ki
Ben seninle böyle bir konuşma yapmadım. Bak, yarısını doğru söylüyorsun, yarısını yalan söylüyorsun. Bak, ben seninle böyle bir konuşma yapmadım.
Güllü ben Allah için...
Sen ne dedin? Dedin ki bak, kaynanan senin ayağını attı kırdı ya, ben senin yine yuvanı kurtarayım. Sivas'taki evine götüreyim dedin değil mi orada?
Kızım benim dört tane çocuğum var. Ben kimse için yalan söyleyemem.
Sivas'taki evine götüreyim dedin. Ne dedi Marziye Kuruçay, Muhittin Kuruçay ne dedi? Dedi ki o gelini çıkarırsan dedi seni boşarım dedi.
Sen Esra Hanım beş dakika, bir dakika konuşabilir miyim ben?
Kaynana kayınbabama sen o kızı eve çıkarırsan seni boşarım dedi.
Ben yoksa telefonu kapatacağım bak.
Dur bir dakika.
Oğlumu da oğlumu da reddederim dedi.
Bir dinleyelim Gül'ü.
E, bu yalan
Yani bir tek onu dinleyecekseniz, onu dinleyecekseniz o zaman beni aramanın hiç amacı yoktu ki.
Bir dakika tamam bir dinleyelim. Buyurun. Yok yok.
yalan söylüyor.
Hayır hayır, biz sizi can kulağıyla dinliyoruz.
Karşılıklı yani o da bir dakika Güllü. Bir şey söyleyeceğim. O da size.
Yani ben onu dinleyeceğim, bak onu da dinleyeceğim.
Bağlanmasaydın.
O ağzından konuştuğu kelimeleri söylüyorum ben ona.
Güllü.
Ben katmıyorum yani.
Tamam siz anlatın çünkü şöyle bir şey. Hani o da sizin söylediğinize cevap verdi. Tamam bu kadar. Şimdi sizi dinleyelim tekrardan.
Evet.
Sonra kendimi sarkıttım ve düştüm dedi.
Esra Hanım böyle böyle, evet. Oradan aşağı bırakmıştı.
Evet.
Ondan bu diyor ki bak, o zaman öyle bir şey yok. Annesi de var. E, ben bayıldım, belim kırıldı. Esra Hanım, beli kırılan insan elli metre yürüyemez.
O sırada kalktı yürüdü diyorsunuz.
Evet Esra Hanım, bak anlama, ben anlatayım Esra Hanım.
Ya bir dakika, bir dakika yürüyebiliyor muydum ya? Ya ben annem
Es,
elli
gelene kadar,
ya bayılma falan
metre yürüdü.
bir dakika, annem gelene kadar, annem gelene kadar beni bir lavaboya götürdüler
yoktu Güllü kızım, niye yalan söylüyorsun ya? Ya
Peki şunu merak
mi?
annem işte saat
ediyorum. Güllü bir
Annem geldi beni lavaboya
üçte geldi.
dakika.
götürdü.
Annem saat
Güllü.
Annem ilgilendi benimle.
üçte geldi. Annem üçe, sen sokağın ortasında baygın mı yattın
Yalan söyleme, yalan.
Bir dakika.
ya?
Bir şey söyleyeceğim. Peki bu kendini sarkıttıysa Güllü neden bir aşağı düşüyor bir de yürüyor gidiyor?
Evet. Evet.
Ayağı kırık bir insan
Bir
Yürüme
yürüyebilir mi
dakika.
değil Esra Hanım bak.
aslanım?
Güllü bir saniye.
Ay, oraya düşünce, düşünce çeşme var orada elli metre uzakta. Oraya çıkıyor.
Çeşme var.
Oraya biraz daha yüksek daha.
Hı hı.
Oradan telefon ediyor ambulansa.
Peki elinde telefonu var dediniz demin.
Yoktu telefonu.
Evet telefonu var. Güllü, şeyin, Güllü sade telefonla atlıyor.
Yoktu.
Başka bir şeyini bilmem ama telefonum yanımdaydı dedi.
Yoktu.
Peki telefonu varsa neden elli metre yürüyüp telefon açıyor?
Yoktu.
Esra Hanım bak bazı yerde var çekiyor, bazı yerde var çekmiyor telefon.
Çeksin diye elli metre öteye çeşmenin yanına gidiyor ve ambulans çağırıyor.
Çeşmenin yanında bir taşın üzerinde. Taş, orası çeşme biraz daha yüksek.
Hı hı. Evet.
Oraya oturuyor ve ambulansı arıyor. Ambulansı arıyor ama kızlık soy ismiyle arıyor. Mesela Aslan değil.
Hı hı.
Güllü Aslan. Ama Kuruçay diye arasa kim bizim köyümüzden kim olsa gelir gösterir, anladın mı? Benim benim karımın, e, eşimin ismi Güllü Kuruçay.
Hı hı.
Direkt bizim buraya gelirler zaten ambulans.
Yani ambulansa adınız çok önemli değil. Ambulansa nerede olduğunuzu söylemeniz yeterli yani.
Hayır, ambulansı nereden ararsanız
Hani nerede?
Ambulans
arayın derhal gelirler.
Ya.
ambulans öyle e, Ambulans tamam da bak.
Soy ismine bakmazlar.
Bir dakika bir
Güllü
Yani
bitirsin.
Kuruçay. Güllü Kuruçay Aslan ayrı, Kuruçay ayrı.
beyefendi
Tamam.
Güllü Aslan'ı
ambulans soy
Peki şey sonuçta
bulamadan.
ismine göre, özür dilerim Esra.
yeri neredeyse, yeri neredeyse oraya gelecektir. Yani bu çok apayrı bir şey değil.
Soy ismine göre işlem yapmaz ambulans. Direkt gelir.
Evet.
Ama ben böyle konum atamıyoruz ki sana ambulans direkt senin evine gelsin.
Siz jandarmaya da öyle söylediniz zaten.
Tamam.
Jandarmaya da öyle söylediniz.
Sonrasında ne oldu? Bir dakika Güllü.
Jandarmaya da aynısını söylediniz.
Sonrasında ne oldu?
E,
Ambulans mı geliyor sonra?
Siz aynısını söylediniz.
hayır, ambulans köye geliyor ama Güllü Aslan diye bir tanesini soruyor, kimse bilmiyor. Güllü Aslan diye bizim köyde soyadında kimse yok.
Hı hı.
Esra Hanım.
Evet.
Güllü adında yeni gelin yok mu kimse?
Güllü diye bir tek benim eşim var.
E ona gelirdi ambulans. Niye
Evet.
Ama benim eşimin adı Güllü Kuruçay.
Güllü'ye geldi?
Adam diyor ki Güllü Kuruçay, Güllü, Güllü Aslan kim?
E zaten Güllü Kuruçay diye gelseydi olmayacaktı.
Peki ambulans bulamıyor.
Evet.
Bulamayınca ne oluyor yani? Ne yapıyor Güllü orada?
Aram, bak o, o, o anda Emrullah Kuruçay aşağı iniyor ki bu çeşmenin başında oturuyor.
Heh, görüyor o sırada.
Esra Hanım bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Sonra
Ondan sonra babasını arıyor ve Turan Kuruçay, Muhittin Kuruçay gelip arabası kendi aracıyla hastaneye götürüyor.
alıyorlar ve götürüyorlar hastaneye. Doğru mu Güllü bunlar?
Evet.
Doğru değil Esra Hanım. Hepsi doğru değil.
Evet ablam ya.
Yalan söylüyor.
Vallahi böyle ya.
Doğru değil Esra Hanım, yalan söylüyor.
Niye yalan
Bu
Neresi doğru
söylüyorsun Güllü yavrum
adam, bu
değil?
ya? Sen yazık bu adamlara yani ben sence de söylemiyorum.
adam dört ay boyunca evli evli kaldık. Bu adam bir dinler mi? Esra Hanım bir ben
Benim dört tane çocuğum var.
Bir dakika, bir saniye lütfen.
konuşuyorum. Ben dinledim ama. Ben dinledim.
Evet.
Esra Hanım ben dinledim onu.
Tamam.
Esra Hanım dört ay boyunca bu adam ayağım kırıldı ya, geçmiş olsuna geldi. Bu adam, bu adam peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben kendimi at, atıyorum madem bir buçuk iki metre diyor ya, o bir buçuk iki metre değil, o yedi metre Esra Hanım. Bir kere biz evde tektik.
E, üç metre, bir dakika yedi metre nereden çıktı?
Bir üç metre dememiştim, yedi
üç metre demiştin bize.
Hayır, e, o
metre demiştim.
yedi metre demedi.
on metre demişti. Bağlananlar dedi ki dört
üç dört metre
üç
metrelik bir yer.
diyorlar.
dört metre, yedi metre yok gibi orası.
Ama sekiz dokuz metre jandarma dedi Esra Hanım, jandarma dedi ki kaç metre gitti ölçtü jandarma orada.
Güllü iki kat dedi.
dokuz metre,
Dünkü
Tamam.
iki katlı, iki katlı.
beyefendi bir kat üç metre olsa, iki kırk olsa yine altı yedi metre.
Evet, evet Handan Hanım doğru söylüyorsunuz, yedi metre.
Evet. Son.
yedi metre aşağıdan kadın beni atınca Esra Hanım, bir kere bu adam akıl, mantık, insan düşünür mantıklı.
Hı hı.
Esra Hanım, peki ben düşüyorum yere, tamam mı? Beni attı. Bir ayağı kırık bir insan sürüne sürüne o çeşmenin başına nasıl gidebilir?
Başka bir şey sorabilir miyim
Peki.
Telefonum yok.
Güllü?
Hı hı.
Telefonla ben ambulansı nasıl arayayım? Oradakiler aramış hemen ambulansı, jandarmayı.
İşte telefonuyla birlikte atladığını diyorlar.
Hayır şimdi
Peki şunu soracağım.
Atlamadım. Kimliğim yoktu.
Altınlarla ilgili ne biliyor? Beyefendiye soralım.
Kimliğim yoktu.
Güllü bir saniye.
Telefonum yoktu. Şeyim yoktu. Yalan söylüyor.
Altınlarla ilgili ne biliyorsunuz?
Yalan söylüyor.
Ablam ben altınla ve ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
Yani şunu demediler mi size? Güllü altınlar, hani şimdi Güllü sonuçta
Hepsini amcan aldı, yengen aldı.
Yok.
altınlarını arıyor.
Yok ablam. Ben ben öyle kimse için de yalan söyleyemem. Öyle bir şey geçmedi.
Hepsini aldı.
Ama
Bir dakika bilmiyorum diyor
Tabii amcanı tutacaksın.
sadece Güllü'nün bak. Şunu da söyleyeyim.
zaten Güllü, bir saniye.
bilmiyorum.
Esra Hanım.
Evet buyurun.
Bir dakika.
E,
Ben bunları e, Sivas'taki ev var ya.
Bir dakika.
Evet, Sivas'ta evim, ev var diyor.
Şehir merkezindeki ev mi
Ev,
Evet, bana
bahsediyorsun?
evleri var.
verdikleri ev.
Peki. E,
Evet, bak amcamın yanına gittiğimde dedim ki amca bak, bunlar belki de sizden rahatsız oluyor. Aile e, birbirlerinden uzaklaşmasınlar. Gel biz bunları ayrı e, Sivas'taki merkezdeki eve götürelim.
Tamam, bunu dedi, evet bunu dedi.
hı hı.
Dedi ki yeğenim bak ben senin dedi her işini görerim. Arabaların anahtarı da orada. Gidebilip her e, sadece elektriği bağlanacak. Git bağlat bunları koy. Ama bak yeğenim bunun bir tane sorunu var.
Ne?
Bunun e, e, WhatsApp ya da e, hangi sosyal medyada e, ben fazla anlamam o işten.
Bir dakika. Evet.
Bunların konuşması var dedi. Güllü
Ya bir de bunu
Yani
kızım dedim bak yan,
çıkarıyorsunuz.
başka biriyle
yanımda
Her şey bitti, bir
konuşma.
yanımda bir dakika.
de bunu çıkarıyorsunuz.
Bir dakika Güllü, bir, bir de şey yapalım. Başka biriyle konuştuğunu mu görmüş Turan?
Evet. Evet, evet Esra Hanım. Güllü, Güllü kızım dedim. Böyle bir, bir şey yaptın mı yapmadın mı?
Yapmadım.
Dedi ki Ekrem amca adam ısrar ediyordu. Sadece bir sefer konuştum dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.